Merhabalar, ben Esra Aysan. Erişkinler Kulübü programıyla karşınızdayım. Bu sefer karakter nedir? Kendi davranışlarımızı ne ölçüde yönetiyoruz ve karakterimizden memnun değilsek değiştirebilir miyiz gibi sorulara cevap arıyoruz. Kadir Özer, siz insan psikolojisini ele alan pek çok kitabın yazarısınız. Kendinize ait bilişsel varoluş adını verdiğiniz bir kuramınız mevcut. Duygularımın sahibi kim şeklinde bir soruyla başlıyor bu bilişsel kuram. Biz gerçekte duygularımızın sahibi değil miyiz?
Yani bu soruya tereddütsüz vereceğim cevap elbette. Çünkü e, yani canlılar spektrumu içinde evrim sürecinin en sonunda geliştirmiş olduğumuz mantık yürütme ve soyut düşünme bize, bizi diğer canlılardan oldukça farklılaştıran, biricik kılan bir özellik katıyor. Yani yorum yapma özelliği katıyor. Dolayısıyla karşı karşıya kaldığımız olaylar sabit olmalarına rağmen aynı olayla ilgili biz yorumlarımızı değiştirdikçe o olayla ilgili duygularımızı da değiştiririz. Dolayısıyla yorumlayan gil olma özelliğimiz, yani nörolojimizin bize vermiş olduğu bu temel özelliğimiz, duygularımızın şeklini, şemalini ve rengini bize verme imkanı veren bir özellik. Yani ben buna bir anlamda bir nörolojik sorumluluk olarak da bakıyorum. Yani kaçamayacağımız bir sorumluluk. Dolayısıyla duygularımızın oluşumundan, değişiminden biz sorumlu muyuz sorusuna verilebilecek net cevap bir evettir.
Karakterle e, kişilik arasında farkı açıklayabilir miyiz?
Şimdi aslında psikoloji bilim dalı içinde bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllara kadar kullanıla gelen bir kavramdır karakter. Ama artık ondan sonra onun yerine ikame eden kavram genelde kişilik kavramı olmuştur. Dolayısıyla yani ben en azından karakter ve kişilik kavramlarını kullandığım zaman eş anlamlı kullanıyor olacağım. E, o bakımdan yani bir yerde sizin karakter sözcüğünü içeren sorularınızı ben kafamda kişiliğe tercüme ediyorum. Onu da belirtmiş olayım bu vesileyle.
İnsan kendisinin iradesine sahip midir gerçekten ve irade göstermek nedir? Bunları da konuşalım. Bu dürüstlük, yalancılık, hırsızlık ya da yardımseverlik gibi özellikler bir yatkınlıktan mı kaynaklanır? Bunların da açılımını sizden rica edeceğim. Yani genel normlardaki kabule göre hani insanın iyi ya da kötü olması kendi iradesinden mi kaynaklanır?
Şimdi yani psikoloji içinde çok uzun yıllar, belki otuz kırk yıl boyunca yapısalcılık ve çevrecilik tartışması çok hararetli bir şekilde devam etmiştir. Yani davranış repertuarlarımızı belirleyicileri genetik özelliklerimiz midir, yoksa çevresel özellikler midir? Yani çevresel özelliklerden başlıca kastettiğim öğrenme süreci midir? Şimdi yani bu tartışma artık bir nokta konmuş bir tartışmadır. E, kalıtım yapı ile çevrenin e, bir etkileşiminden söz ediyoruz. Tabii ki bu etkileşimin e, derecesi bazı davranışlarda yapının baskınlığı çevreye kıyasla çok daha fazlayken bazı durumlarda öğrenmenin baskınlığı kalıtıma kıyasla çok daha fazladır. Ama netice itibariyle bir davranışın açıklamasında genel kabul görmüş anlayış etkileşimci bir anlayıştır. Artık yani kalıtımdı, çevreydi, öğrenmeydi gibi böyle kampların olup da o kampların münazaraları psikoloji içinde çok yapılan münazaralar değil artık.
Siz aynı zamanda değişimin de bazı formüllerini sunabiliyorsunuz hastalarınıza veya sizden destek alanlarda. Buna da biraz değinebilir miyiz lütfen?
Valla şimdi değişimden evvel belki biraz böyle hazırlayıcı bir birkaç şeyin altını çizerek girmek isterim oraya.
Tabii.
İki şeyi altını çizmekte yarar var. Yani bunlardan bir tanesi insanın bir anlam geliştirme zorunluluğu içinde olan bir canlı olması. Yani yaşantılarına bir anlam vermek zorunda. Yani işte mesela bugün dilimizde dürüstlük, yalan, başarı, başarısızlık, korkaklık, cesaret, efendime söyleyeyim kıskanmak, duyarsız davranmak, duyarlı davranmak sayabiliriz bunları. Bütün bu yaşantılara işte benim biraz evvel kullandığım sıfatları koyabilmemiz için, onlara bu anlamı kazandırabilmemiz için bir anlam sistemine ihtiyaç duyuyor insan. Bu ihtiyacı yerine getirebilmek için de e, insanın belki de yapısal olarak getirdiği temel özelliklerden bir tanesi bu yaşantıların diyalektik anlamda kutuplaşmış olması. Yani demek istediğim şudur, benim tokluk tanımımı yapabilmem için muhakkak ve muhakkak bir kontrasta ihtiyacım vardır. Yani bir açlık yaşantısına ihtiyacım vardır. Yani her açlık yaşantısıyla tokluk yaşantısını tanımlama imkanına sahip olurum. Veyahut bir başarı tanımı yapabilmem için bir başarısızlık yaşantısına ihtiyacım vardır. Dolayısıyla bütün bu şeyler diyalektik bir ilişki içinde birbirlerinin kontrastı olarak işte insanın gerçekten sahip olması gereken yaşantıları için bir açıklayıcı kılavuz olan o anlam sistemini geliştirmesi için çok önemlidir. Şimdi buraya gelmişken belki işte kişilik veya karakter veya karakterler meselesine de bir bağlantı yapayım. Bu diyalektik yapımızın ikinci amacı bir evrimsel bir adaptasyon gerekliliğidir. Yani yaşamın tartışma götürmez mutlak gerçeği olana değişkenliğe insanın adaptasyonunu sağlayabilmesi için farklılaşan durumlarda birbirinden çok farklı davranışlar ortaya koyabilmesi gerekir.
Yani örnekleyecek olursak, yani genelde benim dürüst kişiliğimi devreye sokup ben birçok ortamda dürüstlük yapmayı, o kişiliğimi sahneye çıkartmayı tercih edebilirim. Ama bazı ender durumlarda belki de benim idamem için, adaptasyonum için yalan söylemem belki öncelik taşıyacaktır. Orada yalan söyleyen kişiliğimi de devreye çıkartacağım. Ya başarı ve başarısızlık gibi, yani ben mesela başarılı Kadir Özer'i sahneye çıkartmayı çok isteyebilirim. Ama benim kontrolümün dışında öyle şeyler olacaktır ki o isteğime rağmen başarısız Kadir Özer devreye girecektir. Dolayısıyla bir yerde hem anlamımı tazeleme açısından başarısızlık benim için önemlidir. Hem de başarısızlık yaşantısını kendime yakıştırma imkanını vermiş olması açısından önem taşır. Dolayısıyla bu çoklu kişilik yapımızın iki temel amacı vardır. Bir tanesi anlam vermektir. Diğeri de adaptasyon becerimi kendime kazandırmaktır. Öğrenme sürecinin işte işin içine girip de biraz Arap saçına döndürdüğü noktada budur. Yani hepimizin bireysel tarihine baktığımız zaman temel insan gerçeğimiz bir adeta bir kişilik sülalesi olarak bugünlere kadar gelmiş olmamızdır. Yani mesela sizin bireysel tarihinize baktığımız zaman tıpkı benim gibi dürüstlük yapan bir Esra olmuştur, yalan söyleyen bir Esra olmuştur, çuvallayan Esra olmuştur, korkan Esra olmuştur, cesaretli davranan Esra olmuştur, başarılı işler çıkartan Esra olmuştur. Yani sayıp tüm sıfatları saydığımda bütün bu sıfatlar çerçevesinde sizin kayda geçmiş eylemleriniz olmuştur. Dolayısıyla hepimizin geçmişi bir yürüyüş olarak bugünlere gelirken birbirinden çok farklı renklerde eylemlerin kayda geçmiş olduğu bir geçmiştir. O eylemlerin her biri işte bizim bir kişiliğimizdir aslında. Şimdi böyle baktığımız zaman insanın tarihi itibariyle reddedemeyeceğimiz gerçeklerinden bir tanesi bir kişilikler sülalesi olarak bugünlere kadar gelmiş olmasıdır. Yani tek bir kişilik yerine birçok kişilikten oluşmuş olmamızdır. Ancak öğrenilmiş bazı şeyler işte öğrenme sürecinin devreye girmesiyle ne oluyor? Modellerimiz tarafından bize sunuluyor. Yani mesela biz yaramazlık yaptığımız zaman, yani o yaramazlıkla görevlendirilmiş kişiliğimiz sahne aldığı zaman çevremiz bize buradan hareketle yaramaz çocuk mesela etiketini yapıştırıyor. Yani aşırı bir genelleme yapılabiliyor. Veyahut işte bir başarı gösterdiğimiz zaman o başarıdan hareketle gene aşırı bir genellemeyle başarılı çocuk olarak tanımlanmaya başlıyoruz. Şimdi dolayısıyla e, yapılanlardan hareketle topyekün kişiliğimize bir değer biçilme söylemini çok küçük yaştan itibaren çocuklar bu söylemin modelliğine tanıklık ediyorlar.
Ve dolayısıyla kendilerinden önceki neslin bu söylemini ve dilini onlar da edinmeye başlıyor. İşte bu dediğimiz şey tam anlamıyla bir öğrenmedir. Yani hani bazı yerlerde öğrenmenin kalıtıma kıyasla baskınlığı çok daha fazladır dediğimiz yerlerden bir tanesi de budur. Dolayısıyla bu öğrenme ne yapıyor? İnanç olarak kendi insan gerçeğimizden bizi kafaca uzaklaştırıyor. Yani rengarenk bir kişilik yapısına sahipken, birçok kişiliğe sahipken sanki tek kişiymişiz gibi yaşamaya başlıyoruz. İşte böyle yaşamaya başladığımız zaman, mesela örnekten hareket edelim. Birisi kırmızılık yapıyorsa ve ona ne kadar kırmızı bir insansın deniyorsa, o da bu söyleneni kendisine bir gerçekmiş gibi kabul ettiriyorsa, beynimiz de nörolojik ilkesi olarak bir tutarlılık peşinde olan, yani sistemini her zaman kapatma zorunluluğu içinden olan bir organ olduğu için kişi birçok ortamda o etiketle tutarlı olmak üzere kırmızı davranma eğilimine giriyor. Yani bazı yerlerde adaptasyonu için mavi davranmanın çok uygun olduğu bir yerde de kırmızı davranmaya çalışıyor. Bir yerde sarı davranması adaptasyonu açısından çok daha uygunken oraya da kırmızıyı çıkartmaya çalışıyor. İşte bunu yapması aslında adaptasyon becerisini kaybetmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla bu bir yerde kişinin tek bir kişilikle yaşamın bu değişkenliğinde yaşama savaşı vermesi anlamına geliyor. Ve tabii ki değişkenlik karşısında birey tek bir kişilikle baş etmede zorlanıp bizim gibi psikoterapistlere geliyorlar. Yani bir yerde bu tek kişilik etiketinden kendini kurtarıp çoklu kişiliklerini gerçekten yeri geldiğinde adaptasyon ve uyumlarını sağlama adına onlara sahne çalmadan her bir kişiliğe sahnesini verme gibi bir adaptasyon restorasyonu diyebileceğimiz bir çalışmaya giriliyor. Dolayısıyla karakter veya kişilik meselesine bir şekilde bakıldığında, yani benim en azından bakışımın da altını çizmiş oluyorum bu şekilde. Tek bir kişilik değil, birçok kişilikten oluşan bir canlıyız. Değişim meselesine gelince işte tek bir kişiliğe takılıp onu her tarafa çıkartmaya başladığımızda adaptasyonumuz bozulmaya başlıyor.
Hmm.
İşte o adaptasyonun restore edilmesi için de sahneleri çalınan, özellikle bir etiket uğruna sahneleri çalınan bazı alt kişiliklerimize tekrar sahnelerini teslim etme çalışması dediğimiz bir terapi çalışmasına işte o durumlarda giriliyor.
Lütfen kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Erişkinler Kulübü'nde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, güç sizinle olsun.